Selamlar, benim ismim Selçuk. Her şey bu videoda gördüğün bu bilgisayarla başladı. İçerik üretmeye başlamam, müşteri edinmem, pazarlama yolculuğum, içerik üreticilik yolculuğum bu videoda başladı. Ve ben kanala ilk başladığımda tam anlamıyla işten çıkmamıştım. Ama şu an artık kendi özgürlüğüme kavuşmuş durumdayım. Bu videoda anlatmak istediğim şey aslında her şey sandığımız kadar karmaşık değil ve kolay da değil. Yani ben eğer altı ay içerisinde, yedi ay içerisinde bir iş yerinden kendimi kopartıp artık kendi kendime yaşamaya başlayabiliyorsam bunu sen de yapabilirsin. Gördüğün gibi ben mükemmel bir ortamda başlamadım. Mükemmel paralarla başlamadım. Arkamda gördüğüm bu bilgisayar, şu kitaplar, yatağım ve gördüğün gibi yazı tahtam bazı videolarımda kullandığım. Burada ben biraz samimi olmak istiyorum. Yani yapamayacağım, başaramayacağım konularında çok takılıyorsan ben şu anda gördüğüm bu küçük ortamda kendime yetecek kadar parayı kazanıyorum ve artık hatta ayrı bir eve çıkmayı düşünüyorum. Ya tek başıma ya da arkadaşlarla. Yani uzun lafın kısası burada ben sana bir hayal satmayacağım. Sadece her şeyin mümkün olduğunu bahsetmek istiyorum. Her şeyi yapabilirsin bak. Bu hayatta başaramayacağım dediğin hiçbir şey yok. Ben eğer yapabiliyorsam şu anki gördüğüm bu ortamda senin de yapabilmen lazım. Yani ben sadece kendimi belirli konularda, belirli bilgilerde geliştirdim. Ve bu edindiğim bilgilerde yetenekler edindim. Yani skill deniyor buna. Türkçesi yetenek diye çevriliyor maalesef. Ve bu edindiğim bilgileri ve deneyimleri başkalarına sadece pazarladım ve sattım. Olayım bu. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben hiçbir şekilde reklam yapmadan başardım bunları. Yani sadece YouTube üzerinden. iki bin abone ile ben şu anda hayatımı tam anlamıyla düzgün bir şekilde geçirebiliyorum. Şu anda biraz havalar sıcak olduğu için videolarım o kadar sık gelmiyor ama şunu bahsetmek istiyorum. Ben bundan öncesinde çok uyuz işlerde çalıştım. Yani şantiyede çalıştım, ofislerde çalıştım, teknik ressamlık yaptım, gece kulübünde çalıştım, barda, pub'da, pek çok yerde çalıştım, komilik yaptım. Yani görebileceğin tüm iş yerlerinde, iş konumlarını A'dan tut Z'ye kadar hepsine neredeyse çalışmış durumdayım. Bir doktorluk yapıp ameliyata girmedim, onu söyleyebilirim bir tek. Yani bunu de, şunu söylemek istiyorum sana. Eğer yirmili yaşlarındaysan ve yirmili yaşların başındaysan para için çalışmaman lazım. Gerçekten hani şu anda senin cebine kırk bin elli bin girmesi bir işte çalışırken çok mutlu hissettirebilir, iyi hissettirebilir. Ama olay şu. Senin o mesleğin bir gün değiştirilecek. Eğer sen fiziksel bir şekilde bu paranı kazanıyorsan işin kötü tarafından bahsetmek istiyorum. Senin bir gün gücün yetmeyecek ve bu öğrendiğin şey bilgi olmadığı için senin yerin değiştirilecek. Sen herhangi bir şirket için üründen farklı bir şey değilsin. Yani sen bir ürünsün. Bunu anlaman lazım. Çünkü sen değiştirilebilir bir konumdasın. Sen gidersen senin yerine yüzlerce kişi gelebilecek. Ama benim şu anda bu küçücük ortamda başlattığım bireysel markalaşma sürecimde benim yerim asla değiştirilemez. Çünkü ben benim. Siz beni ben olduğum için izliyorsunuz. Veya benim sözlerim mantıklı olduğunu düş- düşündüğünüz için izliyorsunuz. Yani ben özelim burada. Bana bunun kattığı şey benim yerim, yerim değiştirilememezliği bir. İkincisi bana bunun diğer kattığı şeyler zamansal özgürlük, Konumsal özgürlük ve sağlıksal, mental açıdan oluşan özgürlük. Çünkü, çünkü ben şu anda günün istediğim saatinde, istediğim mekanda olabiliyorum. İstediğim saatte spora gidebiliyorum, istediğim saatte uyanabiliyorum, istediğim saatte uyuyabiliyorum. Yani benim artık herhangi bir şurada şu saatte olmasının zorunluluğu yok. Tek zorunluluğum sadece müşterilerimle düzgün bir şekilde ilgilenmem. Bu videonun tek bir amacı var. Seni gerçekten doğru bir mentaliteye sokabilmek. Çünkü sen şu anda pek çok iş modelini duyuyorsun. İşte kolay yoldan para kazanma, hızlı para kazan, işte dropshipping yap, işte S M M A yap, işte Forex'e ilgilen, işte Amazon yap, şunu bunu yap. Bak bu saydığım iş modellerin hepsi gerçekten çok güzel paralar kazandırabilir sana. Ama burada yapman gereken bir şey var. Bir tane konuyu seçip o konunun sonuna kadar gidebilmen. Eğer sen bu senenin başında dro-, e, dropshipping yapacağım deyip senin şu andaki olduğun konumdaysa gidip işte bir tane kafe açacağım diyorsan senin şu, şu anda yolun çok yanlış. Çünkü bir şey denememiş durumdasın. Yani tam anlamıyla onun içine girememiş durumdasın. Yani burada benim sana saydığım her iş para kazandıracak ama yapman gereken şey bir konu seçip o konunun sonuna kadar gitmek. Burada benim sana iş konusuyla alakalı tavsiyem ne olabilir? Kendi markanı kurman, bireyselleşmen, yani senin marka olman. Yani ben bireyde bireysel olarak bir marka olmaya çalışmalıyım. Bu kafada olmalısın. Bak ben bunu içten gelen bir şekilde söylüyorum sana. Nasihat haline değil. Ben bunu yaptığım için şu anda bu konumdayım. Şu anda aşırı derecede bir zenginliğim yok. Multimilyoner değilim. Ama şu anda benim geleceğim konum bu. Ben o konuma doğru gideceğim. Benim markam büyüdüğünce, büyüdüğü sürece, ben markalaşmaya başladığım sürece ben her zaman bir mu-, milyoner olma ışığında yolunda gidiyor olacağım. Ama burada şu konu var. Sen diyelim ki bunu yapmadın. yirmili yaşlarında bir şeyler öğrenmek için heba etmedin. Bir deneyim kazanmak için heba etmedin. Para için çalıştın. Burada şöyle bir sorun ortaya çıkacak. Senin yerin değiştirilebilir bir paket olman, bir ürün olman. Ayrıyetten senin peşinden koşan bir yapay zekanın olması. Şu an bir tasarımcıyı ele alalım. Bakın arkadaşlar şu an şunu söylemek istiyorum. Tasarım için işte üniversiteyi okudunuz dört yıllık, altı yıllık ne her neyse iki yıllıksa falan bitirdiniz. Ve çok mutlusunuz. Mezun oldunuz. Bir tane yapay zeka çıktı ve sizin yerinizi artık almış durumda. Çünkü senin beş saatte yaptığın bir logoyu bu yapay zeka iki tane kelimeyi yan yana getirince yüz tane farklı örneğiyle beraber iki dakika içerisinde, hatta bir dakika içerisinde tasarlayabiliyor. Daha da kötü tarafı var işin. Sen şu anda değiştirilebilir bir e, market ürünü olduğun için senin e, rakiplerinin sayısı çok fazla olacak. Rakiplerinin sayısı çok fazla olduğu gibi rakiplerinin kalitesi de çok fazla olacak. Yani sen belki Kastamonu'da bir üniversiteden veya Ankara'da bir üniversiteden mezun oldun. Ama senin rakibin kim? İTÜ mezunu birisi. Ve doktorasını yapmış. Veya bu adam beş yıl önce mezun olmuş. Yani senin rakibin bu eleman olacak. Sen bu tasarım işinde bu elemanla aynı şekilde yarıştığın için o eleman senin önüne geçecek. Yani senin market değerin de, raf değerin de azalacak. İş bulduğun zaman senin gelirin her türlü düşecek. Yani böyle kötülüklerle karşı karşıyayız. Ve bu videoda bahsedebileceğim bir diğer konu ise diyelim ki İçerik üretmeye devam ediyorsun şu anda. Ve diyelim ki bir ürün satmak istemiyorsun veya bir servis sunmak istemiyorsun. Burada işin güzel tarafı ne olabilir? Sen burada C V oluşturuyorsun. Dijital bir C V. Neden? İçerik ürettiğin için senin bir kitlen oluyor ve seni takip ediyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sen eğer içerik üretirsen ve dijital bir C V oluşturursan sana bunun katkıları ne olacak? Buradaki katkılardan bahsettiğim konu ise seni daha büyük şirketler görebilecek, daha iyi büyük, daha büyük şirketler gördüğü için daha iyi maaşların olabilecek ve sen ortalamadan daha farklı konulara gelebileceksin. Başkaları gidip C V bırakırken şirketlere, o şirketler senin D M kutundan sana mesajlar atacak. Şu anda globalde işler böyle ilerliyor. Bir diğer konudan bahsetmek istiyorum. Kendi özelimde konuşacağım. Şu an benim karşıma teorikte okumuş, işte uluslararası pazarlama veya işte herhangi bir pazarlama bölümü okumuş elli ila yüz arasında kişiyi koyun ve bunlar da gidip master veya doktora yapmış olsunlar. Sadece teorikte ama herhangi bir şekilde fiziksele dökülmüş değil. Ve karşılarına kendimi koyuyorum. Şu anda ben kendi kitlemle beraber hiç yoktan yüz küsür müşteri edindim. İçerik üretiyorum ve ben bu müşterileri edinirken herhangi bir reklam parası dahi harcamadım. Şimdi bir şirkete gidelim ve bu şirketteki, e, patronun bize bakış açısı ne olacaktır? yüz tane teorikte bilgi edinmiş eleman. Bunun karşısında tamamen bunu aksiyona dökmüş, teorikte değil fiziksel olarak buradan bir şeyler başarmış birisi var. Ve yaşı da genç. Hangisi alınır işe? Sadece bunu söylüyorum. Bakın, ürün satın demiyorum. Hangisi işe alınır? Birisi sadece okumuş, teorikte bilgi edinmiş, hiçbir şeyi fiziksele dökmemiş. Bir diğeri ise sadece okumamış, gitmiş bunu fiziksele dökmüş, sıfırdan deneyimler kazanmış, bir sürü kişiye hitap etmiş ve bir sürü müşteri edinmiş. Ve bunların hepsiyle ilgileniyor. Bakın burada samimi cevap verin. Hangisini işe alırdınız? Teorikte bilen birisini mi yoksa fizikselde bilen birisini mi? Alaylı olarak öğrenmiş birisini mi yani? Burada benim cevabım, karşıma böyle bir seçenek çıksaydı ben alaylı olarak öğrenmiş birisini alırdım. Çünkü bu kişi her şeyi deneyimlemiş, müşteri sorunlarını deney-, deneyimlemiş, müşteriyi nasıl başarıya götürür, müşteriyi nasıl memnun eder, müşteriyi nasıl mutlu kılır, kılar, nasıl upsell yapar, daha iyi nasıl pazarlamasını yapar, daha iyi insanlara nasıl hitap eder, bunu öğrenmiş durumda. Yani içerik üretmenin güzel taraflarından bir yanı da bu. Bir diğer bahsedeceğim konu, eğer sen hala ekranın şu anki karşı tarafındaysan şöyle büyük bir sorun var. Sen her zaman izleyici tarafında kalacaksın. Ve sen sürekli benim gibi pek çok insanın kötü şartlardan başlayıp yükselişini izliyor olacaksın. Burada her zaman kötü hissedeceksin. Kendine çok kötülük yapmış gibi hissedeceksin. Bir şeyler yapmadığın için. Benim gibi insanları gördüğün sürece moralin bozulacak. Sen bir şekilde, en hızlı şekilde, en uygun şekilde kendini ekranın karşı tarafına alman gerekli. Ve bunun için yapabileceğin en güzel tavsiye ne olabilir benim tarafımdan sana?
Bir bilgi öğren ve bu bilgiyi paylaş. Bir bilgi öğren ve bu bilgiyi paylaş. Bu bilgiyi paylaştığın sürece bu bilgiye ilgisi olan insanları çevrende toplayacaksın. Ve bu çevrende bilgiye ihtiyacı olan insanları topladığın sürece senin her zaman bir satış yapma veya daha iyi bir konuma gelme ihtimalin olacak. Benim şu ana kadar da deneyimlediğim en güzel e, konulardan birisi de buydu. Bilgiyi öğrenmem, paylaşmam ve sonucunda insanları etrafıma toplamam. Şu anda benim diyelim ki iki bin yüz küsür abonem var YouTube üzerinde. sekiz yüz küsür de benim Discord'da kitlem var diyelim. Ben bunları şu anda Etsy'ye başlatıyorum. Ama günün birinde diyebilirim ki merhaba arkadaşlar, ben sizi bireysel markalaşmak için içerik üreticiliğine sokmak istiyorum. Buna geleceklerdir. Diyelim ki bir Shopify eğitim vereceğim. Buna geleceklerdir. Çünkü ben bireysel bir marka olduğum için kitlemi ve topluluğumu her yöne yönlendirebilirim. Bunun faydası da bu. Spesifik olarak Etsy'ci veya şucu dediğinizde evet bazı kişi isimler aklınıza gelebilir. Shopify dediğinizde aklınıza Türkiye'de Gürkan Zon geliyordur. İşte Erdens geliyordur falan filan. Veya Etsy dediğimizde aklımıza işte genel tipler geliyordur. Ama burada biz spesifik bir noktadan vurulmak istemiyoruz veya spesifik bir noktadan vurmak istemiyoruz. Biz burada generalist, genel, yani genel olmak istiyoruz. Yani ben genel olarak bir marka olduğum için burada kitlemi her yere yönlendirebilirim. Bunun bana çok büyük faydaları olacaktır.